Yepyeni bir günden yepyeni bir videoyla herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Dream League Soccer 2024'e kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. En son arkadaşlar bildiğiniz üzere uluslararası kupalarda son 6'ya kadar girmiştik. Şimdi arkadaşlar son 6'da Avustralya'ya karşı bakalım ne yapabileceğiz göreceğiz arkadaşlar. Ben maçı başlattım yanlışlıkla. <laughs> Maçı yanlışlıkla başlattım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hızlı bir şekilde başlayalım bakalım. Son verdi Messi'ye. Pardon, Vinicius verdi Messi'ye. Messi. Messi. Güzel bir şut bekliyoruz Messi'den ve gol. Birinci golü vermemizi hemen yanımıza hanemize yazdırıyoruz arkadaşlar. Markete baktım arkadaşlar. Markette Ruben Dias var. Ruben Dias benim istediğim ve lazım olan bir oyuncu. 84'lük bir stoper. Çünkü takımda stoper eksik biraz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Varane ve Van Dijk var. Stoper var aslında da yani Marquinhos ve Kun zaten Marquinhos değil de Koundé zaten sağ ya da sol bekte falan oynuyor. Bir de Ruben Dias'ı falan değiştirmek için o da lazım yani Marquinhos'la birlikte değiştirebiliriz yani çift stoper değiştirebiliriz yani arkadaşlar. Koundé de yorulan kişinin yerine geçebilir yani daha mantıklı olabilir. O yüzden arkadaşlar Ruben Dias'ı almak istiyorum. O yüzden bugün de para biriktireceğiz. Hem Ruben Dias'ı almak için. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar devam edelim. Haaland. Haaland güzel bir çalım. Haaland. Bakıyoruz kaleye. Haaland. Mükemmel bir gol. Devam ediyoruz arkadaşlar. Golü geçtik hemen. Vinicius. Verdi Messi'ye. Güzel bir pas. Messi geçti birinci adamı. Messi. Güzel bir şut gelmedi Messi'den. Kaleden dışarı Lindler. Weber. Danso. Schlager. Haaland bıraktı Vinicius'a. Vinicius bıraktı tekrar Haaland'a. Haaland güzel bir <clears throat> ortayla birlikte asistini Vinicius'a yazdırıyor. Golü de kendisi atıyor. Haaland. Erling Haaland. Devam ediyoruz. Sabitzer. Aldık Hakimi. Haaland. Vinicius. Vinicius. Aldı baktı topu ileriye. Haaland'ı gördü. Haaland. Haaland da kaleye vurmaya çalıştı ama maalesef dışarıya. Danso. Bir de arkadaşlar DLS 25 çok az kaldı. Çıktı çıkacak yani oyun. Bayağı az kaldı arkadaşlar. Bakalım güncelleme ne zaman gelecek bilmiyoruz. Hepimiz bekliyoruz arkadaşlar güncellemeyi. İnşallah oyuncular silinmez diye düşünüyorum. İnşallah silinmez yani. O kadar bu oyuncu boşa kasmıyoruz yani. <laughs> Ay ay. Vallahi inşallah silinmez yani güzel olur. Silinmezse. Evet. Messi sakatlandı. Avantajı verdi oyuncu ama Messi sakatlandı maalesef. Şöyle hızlı bir şekilde Haaland al. Alamadık. Şöyle Messi gördüğünüz gibi sakat.
Ben direkt çıkarayım arkadaşlar Messi'ye. Yani çıkması zaten Salah girmiş direkt oyuna. Oha 4-0 yapmışız. Nerede 4-0 yaptık? Yuh. Açtık De Bruyne'nin ortaya. Varan. Çok yüksekten vurduk Varan'la birlikte. <laughs> Biraz fazla oldu. Haaland. Weber. Evet, ilk yarıda gençler. İkinci yarıya geçiyoruz. Haaland. Rodri. Bıraktı Hakimi. <clears throat> Hakim de bıraktı Haaland. Ay, Salah. Muhammed Salah almadı. Alaba. Weber. Salah alabilir mi o topu? Çekti aldı Salah. Bıraktı Haaland'a. Haaland. Güzel bir pas. Vinicius'a. Vinicius. Baktı kaleye Vinicius. Tam 90'a doğru güzel bir golünü de ağlara yazdırıyor Vinicius Junior. 5-0. Bir tane Messi, iki tane Haaland, iki tane Vinicius. İkisinde de hat-trick yapabilirsek çok mükemmel bir liste olur. Yanlış yere attık ama olsun. Daha 55. dakikadayız. Sıkıntı yok. İkisiyle de hat-trick yapmak istiyorum bugün. Hem Haaland hem de şeyle birlikte. Ama Haaland'ı çıkarabilir. O yüzden Vinicius'la falan hızlı bir şekilde gol atalım. Bakayım kimi çıkarmış. Tamam, daha kimse çıkarmamış. Oyun. Varan. Haaland. Verdi Muhammed Salah. Hayır, değiştirmeyeceğim. Salah. Ay Salah diyorum. Haaland. Lindner. Danso. Haaland alabilir mi? Topu alamadı. Vinicius. Ah Vinicius. <clears throat> Van Dijk. Bıraktı Haaland'a. Haaland. Baktı kaleye. Haaland. Uzun bir şut gönderdi. Olmadı. Hayır. Vinicius'la Haaland'ı çıkarmayacağım. Çünkü onlarla hat-trick yapmayı istiyorum. 7-0 olacak. Ama bak şöyle oldu mu ben sinirleniyorum bak. Vallahi bak öyle olmuyor işte. Lütfen hadi. Ama kardeşim benim. Lütfen. İki gözümün çiçeği. Hay senin ben serbest vuruşunu. Sabır ya. Van Dijk. Weber. De Bruyne bıraktı. De Bruyne bıraktı. De Bruyne. De Bruyne alamadı. Güzel bir çalım denedi ama olmadı. Weber bıraktı. Haaland alamadı. Yine serbest. Tamam, bu gol attırmayacaklar bize. Biz de neyse oyuncuları değiştirelim. Lewandowski gir. Son gir.
Güzel bir şut. Gelmedi. Sondan. Son Heung-min. 90 artı 4'e gireceğiz birazdan. Weber. <clears throat> Wimmer. Baumgartner. Press. Press diye de yöneliyor da ben press diyeceğim. Lewandowski'den son. Son baktı kale. Son. Güzel bir şut. Geldi sondan ama korner. Kaleciden dışarıya. Kornerden bakalım gol atabilecek miyiz? De Bruyne asisti. Van Dijk'in kafa vuruşu gelmedi. Lindner. Dango. Evet, maç 5-0 bitti Avustralya'ya karşı maçımızla birlikte. Hızlı bir şekilde hemen maçımızı devam edelim. Takımda direkt şöyle en iyi 11 seçelim. Messi kaç oyun sakat? 2 oyun mu? Evet. Messi gergin baldır rahatsızlığından müstarip ve iki oyun boyunca sahadan çıkamayacak. Konuşamadım. Oo, Rafael Leao gelmiş. Bakın gördüğünüz gibi Ruben Dias zaten şey var. Ama Rafael Leao'yu almaya gerek yok çünkü pahalı. Bir de Ruben Dias daha ucuz olduğu için onu da lazım yani. O yüzden almamız şart yani. Hızlı bir şekilde. Oha. Fransa gelmiş. Yuh. Theo Hernandez, Upamecano, Kounde, Tchouaméni, Rabiot, Griezmann, Thuram, Dembele, Mbappe. Griezmann ve Mbappe'yi de alsak çok güzel olur takımda işte. Alamıyoruz çünkü onlar yok. En özellikle de Griezmann'ı çok istiyorum ya. Griezmann'ı çok severim. <clears throat> Griezmann bayağı iyi oyuncudur ya. Ben severim. Tabii eski prime dönemleri arkadaşlar. 2017-2018 prime dönemleri hiçbir şekilde tartışılmaz yani o oyuncu için. Hızlı bir şekilde Vinicius'u aldık. Cancelo yetişim o topa yok. Kounde. Cancelo aldı topu. Dikti. Mohamed Salah gelmedi. Mohamed Salah da o boyla o kafa vuruşunu vursaydı bir de gol atsaydı ben <clears throat> harbiden nanay yani. <laughs> Çok şok olurdum yani. Dembele. Ousmane Dembele. Kounde taç atışından çıkarttı. <laughs> Oğlum ne güzel pasla o. Ben var ya kendime o kadar güzel pas atamazdım az önce. Gördünüz mü gençler? Çok iyiydi. Güzel bir makas çalmadan olmadı. Upamecano. Nasıl hızlı geliyor bak bak. Thuram. Thuram. Evet. Korner vuruşu. Kaleci Alisson'dan çıkarttı. Griezmann. Açtı ortayı. De Bruyne doğru Alisson. Aldık topu direkt. Diktik. Diktik. Vinicius koşuyor. Kounde. Vinicius'tan aldık topu. Vinicius tekrar. Vinicius. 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 Baktı ortaya Vinicius. Birisini gördü. Haaland. Haaland. Çok güzel bir golle birlikte. Golümüzü hanemize yazdırıyoruz gençler. <clears throat> Çocuk sesi falan geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Malum teyzemin çocukları evde. Vallahi çıldıracağım ya. Bir bağırışları var sanarsın var ya. Neyse o bir şey diyeceğim de olmuyor işte, küfürlü bir şey ama <laughs> işte video telif yemesin diye bir şey demiyorum. <laughs> Vallahi var ya, diyecek çok şey var aslında da yani denil mi denemi diyemiyorum gençler. <laughs> Allah Allah. Sabır ya. Bu arada 30. dakikada Fransa'ya karşı 1-0 galip geliyoruz şu anda. Uluslararası Kupa çeyrek finaldeyiz. Oha, serbest vuruş. Evet. Devam ediyoruz. Aa, bizdeymiş top. Şöyle baktık. Vurduk. Haaland'a doğru güzel bir asist gelir mi? Gelemedim. Rabiot. Adrien Rabiot. Aldı topu Haaland. Haaland baktı kaleye ama maalesef dışarıya out. Samba. Pavard. Rabiot. Haaland çok güzel bir şut çekti ama direkt maalesef. Griezmann bıraktı, Cancelo alamadı. Thuram. Thuram. Thuram'dan pres var. Thuram. Van Dijk. Güzel bir top sıkıştırmasıyla birlikte Haaland. Haaland'dan Muhammed Salah. Muhammed Salah. Baktı adamı geçti. Çok güzel birinci adamı geçti ama olmadı maalesef. Pavard. Evet, ilk yarı 1-0. Galip geliyoruz şu anda. N'Golo N'Golo Kante geride oyna Fransa'dan. Theo Hernandez. Pavard. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah'tan pres. Muhammed Salah açtı ortaya. Haaland'ı göremedi. Bruno Fernandes'den Haaland'a değil Vinicius'a. Vinicius. Ya Vinicius tamam. Çık git aynen. Çık git ya. Bu nedir ya? Şuraya bak. Ne biçim gol atamadın ya. Yazık günahtır ya. Pavard bıraktı. Yanlış bir pas hatasıyla birlikte ikinci golümüzü hanemize yazdırıyoruz Haaland'la. Hızlı bir şekilde Salah'a çıktık oyundan. Kim girdi Salah'ın yerine? Ha, Bernardo Silva sağ açık oynuyordu doğru. Sağ kanat var. Ya sağ kanat da diyor, sağ açık da diyor yani. Orası bir fark etmiyor yani o şey DLS için. Ama sağ açık ya da sağ kanat falan olsaydı güzel olurdu yani. Ousmane Dembele. Açtı ortayı Alisson. Aldı topu Alisson. Baktı dikti Haaland'a. Haaland'dan Bernardo'ya. Bernardo. Bernardo. Şöyle geçti adamı. Bernardo. Alamadık topu. Vinicius çıkacak şimdi. Son gelecek. Hakimi alamadık topu. Aldık topu Mbappe'den, Theo Hernandez'den tekrar Mbappe. Mbappe aldık Hakimi ile birlikte çok iyi. Vinicius. Ousmane Dembele. Bruno Fernandes. Kounde. Bruno Fernandes aldık topu Haaland. Haaland'dan Vinicius'a. Güzel bir kontra atak şansı. Vinicius. Vinicius. Geçti adamı Vinicius. Çok güzel bir adam presiyle birlikte. <clears throat> Güzel bir orta gelir mi? Geldi. De Bruyne gelmedi top. Mbappe aldı, Rodri tekrar. Güzel bir atak şansı daha. De Bruyne. De Bruyne çok güzel bir şut gelmedi maalesef. Dışarıya out. Fransa'ya karşı bizim galibiyetimiz, ev sahibi galibiyetimiz 2-0 oldu. Haaland'ın golüyle birlikte, en sonki Haaland'ın golüyle birlikte maçımız 2-0, şu anda öndeyiz. Theo Hernandez, Haaland, Son. Son aldı topu Son. Son baktı kaleye. Son. Kaleye bir göz geçirdi ama maalesef olmadı.
Devam ediyoruz Mbappe. Tchouameni. Bruno Fernandes. Haaland alamadı topu. Tchouameni tekrar. Evet, Tchouameni de alamadık. Bitti maç. 0. Galip geliyoruz. Evet, markete Giroud gelmiş. Başka kim gelmiş? Saul, Joelinton falan. Aa, Okay Yokuş gelmiş. 69'luk defans orta saha. Şu anda 1300 paramız var. Ruben Dias 2000 para zaten bildiğiniz gibi. Uluslararası Kupa yarı finaldeyiz. Kalede Pickford, Stones, Walker, Maguire, Trippier, Rice, Gallagher, Foden, Bellingham, Saka ve Kane var. İngiltere'de maşallah. Bütün takımı dizmiş yani İngiltere.
And the home team have been announced.
Hızlı bir şekilde başlayalım bakalım. Ne olacak göreceğiz. Bellingham'dan Muhammed Salah, Trippier. Foden. Muhammed Salah'tan baskı var. Muhammed Salah'ın topu Maguire. Muhammed Salah tekrar. Muhammed Salah alamadı. De Bruyne. De Bruyne aldı topu. Verdi Muhammed Salah. Salah. Salah geçti birinci adamı geçti Salah. Salah ikinci adamı geçemedi. Bıraktı topu yine De Bruyne yine tekrardan Salah'a. Salah açtı ortayı. Güzel bir pas. Vinicius alamadı. Tekrardan Varane. Rafael Varane bıraktı. De Bruyne. Bıraktı tekrar Salah. Salah'tan güzel bir orta geldi yine. Olmadı. Rodri. Baktı kale. Rodri. Mükemmel bir şut. Ardından gol. Mükemmel bir gol ile birlikte Rodri'nin birinci golüyle birlikte deplasmanda 1-0 galip geliyoruz şu anda İngiltere'ye karşı. De Bruyne'den tekrar Haaland'a. Haaland'dan bıraktı Muhammed Salah'a. Muhammed Salah. Çok güzel bir rakibini mükemmel degajla birlikte geçti. Pas degajı yani. Joao Cancelo. Varane. De Bruyne'den Haaland. Haaland bıraktı topu alamadı. <clears throat> Kaleci Pickford. Nasıl ya? Stones. Haaland aldı topu. Evet, güzel bir pas hatasıyla birlikte ikinci golümüzü tekrardan hanemize yazdırıyoruz arkadaşlar. Deplasmanda İngiltere'ye karşı. Bellingham. Walker. Cancelo. Tam pres var. Cancelo aldı topu. Vinicius'a verdi. Vinicius'tan Haaland'a. Haaland'dan De Bruyne alamadı. Maguire. Kane. Harry Kane. Harry Kane'den aldık topu. Rafael Varane. Haaland aldık. Bıraktı Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Bıraktı tekrardan güzel bir pres Muhammed Salah'tan. Salah açtı ortayı. Mükemmel bir pas gelmedi. Maalesef Haaland'ın da kafa golü olmadı maalesef. Pickford. Ya kaleci bir nereye atıyorsun ya? Cancelo'dan Varane. Muhammed Salah. Alamadık kaleciden tekrardan Pickford.
Van Dijk. Kane. Bruno Fernandes ateş ettiler herhalde. O nasıl bir düşüştü lan? <laughs> Sniper'la vurdular adama. Stones. Rodri aldı topu. Muhammed Salah gelmedi. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Haaland'a verdi. Vinicius, Muhammed Salah. Muhammed Salah'tan bıraktı Vinicius'a. Vinicius'a geldi. Çok güzel bir kafa golüyle birlikte. Üçüncü golümüzü hanemize yazdırıyoruz. Vinicius Junior'ın golü ve Muhammed Salah'ın asistleriyle birlikte. Bu golü tekrardan izletmek isterim arkadaşlar. Çok güzel. 10 numara efsane bir gol. Hızlı bir şekilde şöyle izleyen gençler, mükemmel bir gol oldu. Gördüğünüz gibi bakın. Şuradan geliyor. Bir koyuyor Vinicius. Çat. Tam böyle kare direğinin yanından gol. İlk yarı bakalım ikinci yarıda neler olacak göreceğiz. Phil Foden'den Bellingham'dan tekrardan De Bruyne, Bruno Fernandes. Haaland atamadı topu. Çok ileri gitti maalesef. İngiltere'de bu arada 3-0 galibiyetimizle birlikte 50. dakikadayız. Deplasmanda. Bakalım daha neler olacak göreceğiz. Çekemedi topu ya Foden. Aldı topu. Rodri'den bıraktı Vinicius'tan Haaland. Haaland atamadı topu. Dışarıya out. Evet, kaleci Pickford dikti. Luke Shaw. Jack Grealish. Hakimi alamadı topu. Jack Grealish tekrar. Hakimi bu sefer aldı topu. Dikti Haaland'a doğru. Haaland alabilir mi? Alamadı. Muhammed Salah bıraktı Haaland'a. Muhammed Salah tekrar. Güzel bir Muhammed Salah'tan bir pres. Çok güzel bir kontra atak şansı tekrardan Muhammed Salah'tan. Açtı ortayı Muhammed Salah. Vinicius. Bıraktı tekrar, kafa golü gelir mi? Gelmedi. Kane. Rodri'ye bıraktı Haaland. Haaland'dan çok güzel bir topuk vuruşu. Ama olmadı maalesef. Maguire. Muhammed Salah'tan Luke Shaw. Bellingham. Dan güzel bir pas. Saka'ya kanada doğru. Ama geçerli bir pas değil. Vinicius. Bukayo Saka. Declan Rice. Kunde. Muhammed Salah'tan tekrar Bruno Fernandes'e Haaland. Oradan bıraktık diğer kanada Vinicius. Vinicius. Son golüyle birlikte bakalım. Bu ataktan sonra Vinicius çıkacak. Yerine Haaland gelecek. Çok güzel bir pas. Haaland'a gelmedi maalesef. Pickford.
Pickford. Dikti. Varane. Rafael Varane bıraktı De Bruyne. De Bruyne ne yaptın be koçum? Güzel bir pas şansı ama maalesef almadık. Luke Shaw. Bıraktı kaleci Pickford. Gallagher. Stones. Kounde'den alamadık. Tekrardan Stones, Grealish. Evet, İngiltere'de deplasmanda ikinci yarıya karşı, ikinci yarıda toplam 90 dakikada 3-0 galibiyetimizi aldık arkadaşlar. Uluslar Kupası yarı finalde gördüğünüz gibi. Evet, Portekiz'le birlikte arkadaşlar final kapışması yapacağız. Bakalım neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Bu arada Jonathan David gelmiş. Bir de Andre Robertson gelmiş. O Robertson aslında lazım ha. Allah lazım. Çok lazım hem de. Robertson'ı mı alsak diye düşünüyorum. Var şunu da aslında kitleyebiliriz de. Çok da lazım. Evet, bayağı lazım. <laughs> Bayağı lazım evet. Kaç para acaba? 1770 lira. Çok ucuzmuş bu arada ha. Andre Robertson'ı niye almak istiyorum biliyor musunuz gençler? Çünkü dediğim gibi burada hem Kounde hem de Cancelo oynamıyor. Kounde'yi buraya alırız mesela. Marquinhos var aslında. Marquinhos sol bek oynayabiliyor ya da sağ bek oynayabiliyor. O yüzden gerek yok gibi diye düşünüyorum da aynen gerek yok ya. Bence gerek yok yani. Hızlı bir şekilde arkadaşlar biz devam edelim. Ruben Dias için para kasıyoruz zaten bildiğiniz gibi. Bakalım Portekiz'e karşı neler yapabileceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Portekiz'de bakalım. Uluslararası Dream League Soccer 2024 Uluslararası Kupa finalinde bakalım Portekiz'e karşı neler yapabileceğiz göreceğiz. Portekiz'in kadroda Ronaldo, Felix, Bruno Fernandes, Leo, Palhinha, Silva, Cancelo, Diaz, Pepe, Diot ve Costa. Bizim kadrodan bildiğiniz gibi Lewandowski, Messi, Junior, Fernandes, De Bruyne, Rodri, Van Dijk, Varane, Hakimi ve Kounde var. Alanda çıkarmışlar oyuncular. Niye anlamadım. Bu maç Kurtay'la oynamak istiyorum diyeceğim de neyse geçti artık. Ya da Kurtay'ı koyalım kaleye ya. Kurtay candır ya. Dalot. Diego Dalot. Aldık Kounde. Lewandowski'den Messi'ye. Messi'ye gelmedi top Cancelo. Bakalım final karşılaşması başladı. Ne olacak göreceğiz. Hakimi'den güzel bir pres. Hakimi'den mükemmel bir pres. Hakimi çok güzel açıldı. Hakimi açtı ortaya Bruno Fernandes'e. Bruno Fernandes atamadık. Diego Costa. Diego Costa bekliyor topu dikmek için. Nereye dikiyorsun abim ya? Diego Costa'dan taç atışı. Kounde. Vinicius. Bırakamadık. O Leva'ya bırakmışız. Çok iyi. Ama maalesef geçmedi pas. Cancelo'dan diktik. Varane. Messi. Çok güzel bağlı Messi'den. Bernardo Silva.
Lewandowski alamadı topu. Palhinha. Jorge Palhinha mıydı? James Palhinha mıydı ya? Tam hatırlamıyorum ismini. Jack Palhinha da olabilir. Maşallah bütün isimleri söyledik de daha ne olacak? <laughs> Onlardan bir tanesi olabilir arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum yani ismini adamın da. Tam hatırlayamadım o yüzden. Bruno Fernandes. Joao Felix. Joao Felix. Lewandowski alabildik. Bruno Fernandes'den tekrardan De Bruyne. Hayır ya, bizim adam zannettim onu. Cancelo. Pepe. Pepe hala orada mı ya? Maşallah milli takımda hala oynuyor be. Rafael Leao. Ya bak, Rafael Leao değil de Rafa Leao yazmışlar direkt. Herhalde kısaltışını yazmışlar. Çünkü yetmiyor herhalde. İsim. Tam yetmiyor yani. Galiba. Ne bileyim. Neyse, Vinicius. Çok güzel bir adam arkadaşı tekrardan. Çok güzel bir şekilde koşuyoruz. Vinicius'tan baskı var. Pepe'den. Güzel bir orta gelir mi? Gelemedi maalesef. Gelmiş de Messi atamadık. Kafa vuruşunu. Güzel bir atak şansı gelmişti ama maalesef değerlendiremedik. Konuşamadım. Joao Cancelo'dan Messi alamadık. Ruben Dias. Ruben Dias alacağız seni koçum. Merak etme. Lewandowski. La oğlum, nasıl foul yok ya? Adam bildiğin topu ileri atıyorum. Vermesi lazım foul ya. Net kırmızı kart o ya. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Aldık topu, alamadık Reis'ten. Rafael Varane. Lewandowski alamadık. Pepe. Pepe. Pepe tamam, ver daha koçum. Defansın sen, ne oluyor? Palhinha. Tekrardan bıraktı Rafael Leao. Leo açtı ortaya. Varane. Aldık topu Lewandowski'den. Vinicius alamadık. İlk yarı 0-0 mağlubiyet beraberliğimizde. Bakalım Portekiz'e karşı neler olacak göreceğiz. Hemen hızlı bir şekilde Lewandowski'den Rodri'ye. Rodri'den Messi'ye. Messi'ye. Alamadık Rafael Leao. Joao Cancelo. Jack Palhinha. Ben niye Jack Palhinha diyorum buna? Adamın ismi tam hatırlamıyorum, hala Jack Palhinha diyorum. Çıldıracağım. Bir de Jack Palhinha'ymış. Düşünsene ne güzelmiş. Tam bu video boyunca böyle doğru söylüyormuşum. Acayip güzel olur. Böyle şey yani tesadüf olur. Çok güzel olur yani. Ronaldo. Bıraktı tekrardan kaleci Diego Costa. Joao Cancelo. Bu arada kim girdi şeyin yerine? Ha, Cancelo girmiş, tamam. Rafael Leao. Hakimi. Vinicius Junior bıraktı. Lewandowski. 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 Çok güzel bir şut. Gelmedi maalesef. Dışarıya out. Portekiz'de 60. dakikaya giriyoruz. Tam bir saat olmuş. Oyunda yani. Diego Dalot. Bernardo Silva.
Bernardo Silva. Van Dijk. Maalesef Portekiz'e karşı birinci golümüzü yedik arkadaşlar. Diego Jota'ya karşı. Hızlı bir şekilde değişikliklerimizi yapıp direkt hızlı bir şekilde golümüzü atmamız lazım. Joao Cancelo. Alamadık sondan Bernardo. Lewandowski aldı topu. Messi. Çok güzel bir kontra atak şansı gelir mi acaba? Gelemedi büyük ihtimal. Hakimi. Guerrero nasıl faul yok? Abi çıldırtma beni oyun ya. Son aldık topu son. Son baktı kaleye son. Son ne yapıyorsun gerizekalı ya? Özürlü beyinsiz ya. Abi son dakika gol atacağız amına koyayım. Ne yapıyorsun ya? Lewandowski. Lewandowski. Ben varım diyor ben. Roberto Silva. Bernardo Roberto Silva kim oğlum? Bernardo Silva. Çok güzel baslı. Lewandowski. Birinci golümüzü yazıyoruz. 1-1 oldu. Beraberlik durumundayız şu anda hala. İkinci golümüzü arıyoruz. Guerrero. Bernardo Silva. Aldı topu. Silva. Silva'dan güzel bir koşu var. Silva. Silva'dan güzel pres tekrardan. Bıraktık. Vlahovic. Vlahovic atamadı topu. Vlahovic çok güzel bir kontra atak şansı gelmedi maalesef. Van Dijk. Ne yapıyorsun abi? Ben o kadar hızlı vurmadım ki ya. 96-4 gösteriyor hakem. Dördüncü hakem. Bruno Fernandes'den Neves. Neves baktı oraya. Cancelo, Bernardo Silva'yı gördü. Cancelo bizim orada. Sanki gol yiyeceğiz gibi geliyor ama. 96-4'teyiz. Bakalım nerede değişecek göreceğiz. Vlahovic alamadık topu. Neves. 90 dakikanın sonu beraberlikteyiz şu anda. Bakalım neler olacak göreceğiz. Bernardo Silva. Rafael Guerreiro. Guerreiro pardon konuşamadım. <laughs> Oğlum çok uzun oldu maç. Bu ne? Yuh. <laughs> Daha çok maç yok. Çok şey var. O Rafael Leao öldürdük. <clears throat> Pepe. Bruno Fernandes aldı. Vlahovic'e verdi Vlahovic. Vlahovic'ten son alamadı. Otavio. De Bruyne. Rafael Leao. Van Dijk. Diego Jota geliyor. Diego Jota. Diego Jota. Tamam kaçırdı güzel. Hemen hızlı bir şekilde Courtois. Dikiyoruz Courtois'la. Tchouaméni. Alamadık son. Semedo. Vlahovic. 105 artı 1'deyiz. Ya bu Bernardo Silva zaten orada sen varsın kanka. Niye oraya atıyorsun bir daha? Uzatma ilk yarıdan 105 artı 1'deydik. Bitti. İkinci yere geçtik. Uzatmalar ikinci yere. Bakalım ne olacak göreceğiz. Tchouaméni'yi gördük orada ama Tchouaméni alamadı topu. Diego Costa.
Diego Costa dikti topu. Rafael Varane. Tchouaméni'yi göremedik orada. Maalesef Vlahovic de alamadı. Pepe. Çok güzel bir orta. Ay orta diyorum. Çok güzel bir pası Otavio'ya. Otavio. Güzel bir kontratak şansı Otavio'dan. İkinci golü yazdılar hanenize. Ya biz niye böyle gol atamıyoruz? Ben çıldıracağım ya. Vallahi billahi. Bizim oyuncular niye böyle gol atamıyor? Ben anlamıyorum ya. Vlahovic çok güzel bir kaçtı. Tamam, bitti maç. Böyle yapmaya devam ederlerse zaten bu maçı alamayız. Sen Allah belanı versin ya. Gerçekten Allah belanı versin ya. Vallahi billahi lanet olsun sana Vlahovic ya. Ya bir siktir git ya. Vallahi bir siktir git ya. Bitti maç ya. Uluslar Kupa finalini kaçırdık ya. Yenemedik. Gümüş madalya aldık maalesef. Efsane hükümeye tekrar çıktık arkadaşlar. Maalesef Uluslar Kupa finalini alamadık. Gerçekten özür diliyorum. Maalesef alamadık arkadaşlar. Baston gelmiş bu arada. Çok da önemli değil. Bir sonraki maçımızda tekrardan ben efsane kümede devam ederiz. Bir dahaki denememizde arkadaşlar. Bakalım bir sonrakinde geçebilecek miyiz, geçemeyecek miyiz göreceğiz arkadaşlar. Bugün bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.